Evet arkadaşlar, biz Kafalar Karışık'tan Hasan'la Kuzey bugün penaltı challenge yapacağız.
5 tane beşer.
3 sayı alan kazanıyor. Hemen başlayalım. Şöyle telefonumuzu koyalım.
Ay, wow.
BS videoları da yakında gelir arkadaşlar.
Bak şu çamurlu yerden. Yana.
Tamamdır. Store'umuzda Brawl Stars videosu var. Onu editleyip göndereceğiz. Biraz short video ama.
TikTok'a. Bir orta.
1'de 0.
Geç.
Bak şurada oldu.
Evet.
İlk defa şutumu görecekler. Oy! 1'de 1. Güzel güzel. Sen hadi.
Nere amına?
Şuraya. Odunu koyalım mı oraya?
Yok.
Şu an ben öndeyim arkadaşlar.
Hadi.
<laughs> Evet, 2'de 0.
Dönen top.
Ha, böyle al öyle bir şey.
Ne güzel panenka atmıştım.
Yemedim.
Dur.
Vuruyorum ha. Hayır, 2'de 1. Güzel gitti ama kaleci de iyiydi ha. Hadi az hızlı ya. Seri seri.
Biraz daha buradayız abi videodan sonra da. Çok az.
Bak şurada masar. Heh. 2'de 1 ve 2'de 0 şu an. Aa! Gelen top yok. Gelen top yok.
Bir daha de. Aday this time.
3'te 0, 2'de 1 şu an. Zaten sol köşede yazıyordur arkadaşlar. Yamuklu Paris mi? Sağ seken. Şaka tabii ki o sayılmıyor arkadaşlar. 3'te 1, 3'te 0.
Evet, biraz telefonumun sesi fazla çıkıyor ama sorun olmaz. Aa, 4'te 0.
Mal 3 atar 3 tane.
Ha? Hayır.
3.
Hayır.
Öyle dedin lan.
Bizim mahalle kuruluna göre biz yapıyorduk ya. Tur tur.
Tam 3 tur.
İşte onu diyorum. 4'te 1 arkadaşlar şu an. Ay, 4'te 0 arkadaşlar şu an Hasan.
Atamazsan ben atarsam.
Beraberlik.
Hayır sen şu an 5'i vuruyorsun değil mi?
4.
Ya.
Aldım burayı. <laughs> Arkadaşlar, tutarsam ben kazanıyorum direkt. Tutamazsam beşinciye geçiyorum.
Bu benim son. Atamazsam ilk tur sende.
Evet, atarsam geçmiş olsun. Hadi hadi bakıyorum hemen. Orada değil la. Şu alt ya.
Ay amına ya.
Aa, ilk tur bende. Arkadaşlar, tur olarak şu an ben öndeyim. Bir turla. 3 tur olan kazanıyor. Penaltı noktamız. Çok rüzgar var ve bu aleyhimize olabilir. Ah, 1'de 0. İlk başta bir güzel vurdum, sonra ayağım yok. Oturmuyor. Geçti çizgiyi. Biraz spor yapalım edelim kadar. Çeviklik antrenman.
Ne?
Çeviklik antrenman.
Ne?
Boş ver, sen bu videoda görürsün.
Gol. Çizgi.
Boş ver, sen bu videoda görürsün.
Gol.
Çizgi.
Geçti.
Çizgi.
Çizgiyi geçti.
Çizgi.
1'de 1.
Vardan bakarız çizgi.
1'de 1.
Çizgi.
1'de 1.
Çizgi.
1'de 1.
Buraya çarptı.
1'de 1.
0.
1'de 1.
Çizgi.
Ağlıyorsun.
Vardan göreceğim.
Ağlama Kuzey.
Vardan bakacağım.
Kuzey ağlama.
Hasan sen ağlama.
Ağlama.
Çizgi.
1-1. Tamam hadi 1'de 0.
Ha.
Ah.
Bu ne?
Hadi hadi.
2'de 0.
Arkadaşlar o gol müydü değil miydi yorumlara yazın. Her türlü değil de. Ah. Güzel.
Michy Batshuayi.
Hangi dönem?
Hadi 3'te ver hadi. <laughs> Olmuyor ya.
Arkadaşlar sizi çekmiyor ama şu tarafa atmaya çalışıyorum. Bu taraftan gidiyor. Şu tarafa doğru gidiyor. Ver direkt ver.
Rövaşata atarsan gol.
Yok. Bir video abone olun diyecektim. Videonun. Abone. Dur orada.
Süper be.
Yok bu taraf.
Hayır.
Kaç attın? Ben dördü attım.
O zaman bu benim. Senin 5 attın. İlk sen attın ikinci turda.
Tamam işte bu dördüncüyü attım. Şimdi sen dördü atıyorsun.
Sal. Arkadaşlar rövaşata gelirse gol.
Yok.
Sal.
İkidir. Yok bir tane. Ben ne koşuyorum? Sen attın rövaşatayı. Arkadaşlar bu rövaşata için 3 like fazladan atın. Zaten atacaksınız ama 3 like fazladan atın.
Rövaşata için kaç ligde?
Orta aç bana.
Ya.
Geldim zaten açmana gerek kalmadı. Ananı aldım. Arkadaşlar bugün biraz imanlıyız.
Oruçlu oruçlu video çekiyoruz.
Hoş ya.
Oruçlu video çekiyoruz lan. Oruçlu oruçlu.
Oruç videosu.
Eve gidince de bir BS videosu.
Bu kadar ayarlama yaptım, son vuruşum gol olsun.
Hayır! Bak ben 2000 kalecisiyim.
Hadi.
Spor'da oynadım 2020.
5'te 0 ya sik.
2020'de Serbest Spor'da oynadım.
Ahmet Spor.
Kaleci olarak. <clears throat> Şimdi abi sol kanat oynuyor. O yüzden kalecilik de var.
Arkadaşlar %99 gidiyor.
Bu arada 2020'de ben çok iyi kaleciyim. Sol kanatlığım var zaten.
Evet.
Sal bir.
Bu da baştan başlıyor.
Sal sal.
Aldım zaten.
Sal.
Ama ne evladım? <laughs> Burayı keseceğim bu arada.
Aa, gol var. Foul var. Foul. Ay bir penaltı daha fazladan. Ah.
Ya.
Picardi. Ah. Picardi penaltı istiyor. Picardi. <coughs> Ah, Picardi penaltı istiyor. 3 şuta indik. Ama ikinci tur hala bu.
Ne?
Hala ikinci turdayız ama 3 şuta indi.
Evet. Geliyor mu bu tarafa?
Aa, işte bu.
1'de 3. Ay <laughs> 3'te 1.
Ma.
1'de 1 işte oh. Gidecek lan.
Şu şeyi tutamıyor. Sal sal. Sal rovaşata. Ya sal rovaşata atacağım Kuzey.
Al.
Sal.
Asist yaptım galiba.
Aday dislike. 1'de 1.
Vuruyorum.
2'de 1 arkadaşlar. Çok kötüydü. Şöyle gitti. Orada açıyorum geç.
At.
Tamam, kontrol ettim. Penaltıya gerek yok.
Ay sokayım. Hadi be. Hadi dude. Satayım, bu ne?
Ver. Sağ bırak oraya. Ya mal mısın?
Malım lan.
2'de 1.
Hadi hadi.
Sensin mal. Bana ver.
Bekle.
Niye bekliyorsun? Yok ki be.
Of, düğüm oldu anasını ya. Şu evde bir bakarım ben buna.
Son şutları çekeceğiz arkadaşlar.
Yo, bir tur daha var.
Şu son şutlar oluyor ya. Bu turun son şutları arkadaşlar. Kamerada kaplıyor. Şekil şukul yapsam. Ben de oraya
Bir kamera alacak paramız yok arkadaşlar. Like atın. Her like bir
Samsung Y7 kamerayla çekiyoruz arkadaşlar.
Her like 1 TL, abone 5 TL.
Biz bunu söylüyoruz. Şöyle. Tam Sibob'un oradan. Bu tarafa geliyor mu? Bu tarafa gideceğim. Arkadaşlar ben yalancı değilim. Bir o tarafa doğru gittim. Ama biraz yukarıdan gittim. Atarsa trolüm. Evet.
Sağ, sağ, sağ. Yapma. Bir şuta indi artık. Attın attın, ikinci turda zaten. Ben vuruyorum.
İlk ben vuruyorum. En son sen vurdun. Sağ ol. Ya en son sen vurdun.
İki turda sen başlıyorsun.
Çünkü en son sen vuruyorsun.
Ver.
Oğlum adaletine sokayım bir git ya.
Sağ.
Bırak.
Geç.
Al bak tamam ya. Arkadaşlar adaletsizliği gördünüz.
Oyun.
Adaletsizlik arkadaşlar. Bu tur alsan da herkes yoruma adaletsizlik yapsın arkadaşlar.
Adalet. Ağlıyor ağlıyor, sakin.
Arkadaşlar adalet, Adaletsizlik yazar mısınız?
Sakin.
Lütfen arkadaşlar yorumlara bakacağım. Adaletsizlik
İki turda sen başlıyorsun ha.
Çünkü karşımda
Hadi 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 hadi. Ve 1-1. Bu turu olan alıyor. Evet. Ya işte bu üçüncü tur. Bunu alan alıyor.
Ya kes.
Bunu alan alıyor.
Öyle bir şey yok. 3 tur olan.
Tamam hadi üç tur hadi.
Sen vuracaksın ya.
Aman
Röveşatalık işte amına.
Sağ.
<laughs> Arkadaşlar yorumlar adaletsizlik yazan herkesin yorumunu beğeneceğim. Çünkü adaletsizlik yani. Adaletini soktu.
Hala bir şut var.
Şut bitti oğlum. Hayır. 5 yok.
Aç aç. Aşk kaç beden giyer. Hadi.
Tamam gelsin bir dur ya. <laughs> Allah.
Tamam mısın?
Röveşatalık işte amına.
O gitsin var ya, adımı değiştireceğim.
Hadi hadi çek. Adaletsizlik oldu. İkimiz de 1'de 0 yaptık. Daha 4 şutumuz var. Ver. Orta açsana bir oradan. Bir orta aç. Güzel gelirse röveşataya kalk.
Tamam mı? Bura çok güzel.
Evet, tamam. Bunu röveşataya karşı bak. Çavuş gücünü aldı zaten.
Hazır mısın? 2'de 0 yaptı. Ben 1'de 0'ım. Ananı!
Mal üstüme. Arkadaşlar buraları kesiyoruz. Küfürlü yerleri merak etmeyin. Ufak bir hatacık oldu. <laughs> Garibim rövaşatayı kaldı.
Aç ortaya bakayım. Neyse açma.
Topun havası iyi mi bak be.
İyi. İyi. Geliyor mu?
Dur arkadaşlara bir şey diyeceğim. Panenka atacağım, sakin. Şimdi o vursun, ben panenka atacağım.
Çok kısa bir şey dedi herhalde.
Ne dediğimi duydum, bana bakalım söyle.
Yok.
Vursana bunu.
Sen de mi?
Mal ben vurdum ya.
He?
Hatta sen ayağını koydun.
İlginç. 2'de 0'ız ikimiz. Oğlum adalet. Hayır lan. Senin vurman lazım.
Mal ben vurdum ya.
3'te 0 oldu o zaman.
Evet.
Ha. Ben de hala 2'de 0 diyorum. Arkadaşlar bu antrenmandı ya. Gelişir.
Mal mısın?
O gelir ya. Rövaşatalık. <laughs> Kontrol. Vay ah be.
Geç. Ben arkadaşlarına dedim.
Panenka atacağım.
Duydun değil mi şerefsiz?
Heh.
Duyduysa en az değil.
Duymadım ben.
Bekle, vereceğim. Nasıl vereceğimi sana mı soracağım?
Evet.
Koş hadi.
4'te 0, o 3'te.
Atmam lazım. Fazla gerilim yiyebiliriz.
Ananı satayım ya, nasıl anlarım Panenka'yı?
Aynen o panenka.
Panenka attım direkt üstüne.
Ma üstüne atınca panenka olmuyor.
O Panenka oluyor.
Bok panenka oluyor.
Ortaya attım işte.
Az öğren, öğren gel.
Ortaya atınca Panenka oluyor kardeşim. Evet.
Aha.
Nasıl oluyor?
Geleceksin. Böyle havadan yumuşak gidecek, ortaya gidecek veya köşeye, istediği yere gidebilir panenka. Ama gelecek böyle hut diye inecek. Yumuşak.
İnternetten bakacaklar.
Köşelerde emin değilim ama panenka senin attığın gibi değil.
Orta taraftan atılıyor.
Hiç direkt ortaya atınca olmuyor.
Ver.
Kim yapamıyor lan? Yapmıyor.
Geç kaleye 3 3 3 3. Vuruyorum ben.
Vurdum.
Getiriyorum.
Kamerayı düzelt.
Ananı kamera bozuldu.
Ben bunu tutuldu herhalde.
Kamera. Arkadaşlar kameramız oha 23 dakika olmuş.
Bir penaltı challenge yapacağız
Kaç bence daha kısa bitsin oğlum. Çok uzun olmuş video. Hızlandırırız belki.
Sen dedim penaltı çekelim diye, yoksa ben penaltı çekelim demeyecektim.
Hızlandırırız burayı. <laughs>
Ay. Kaçtı sokar.
Ya.
Hadi ikinci turdan devam. Ama şimdi 1'e düştü. İkinci turdayız hala ya. Of. Total olarak sen de birsin, ben de.
İkili bitsin mi?
Tamam. Bir şut çekeceğiz.
Arkadaşlar hızlandırdık.
Birer.
Kazanan kazansın. Önemli olan eğlenmek ve videodu zaten. Hadi artık vakit geçirin. Gol!
Benim atamayacağımı nereden biliyorsun?
<laughs> Arkadaşlar hayır.
Belki ben de atarım.
Gol atamasam önemli olan diye devam edecektim kesinlikle. Eminim. Arkadaşlar bir şey.
İşte bu be. Arkadaşlar yanıma gel, kapanış yapalım.
Kapanışına sokayım.
Oğlum hayırdır ya? İfademizi geçirecek.
Ha, kaybettiğimden demiyorum.
Niye diyorum?
Ne bileyim, içimden geldi.
<laughs> Ekranı çevirdik. Tebrik ederim seni.
Topuk mu?
Tebrik ederim seni.
Tebrik ederim, hadi ver.
Dur, kapanış yapalım.
Yes.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi Bay bay.
Biz hala buradayız. Hadi siz görüşürüz.